Ben bütün görüşlerimi geçen hafta yazılı olarak ifade ettim. Tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilleri aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı adına e, meclisi yönetirler ve nasıl yönetecekleri de e, iç tüzüğün, iç tüzükte çok detaylı bir şekilde e, belirtilmiştir. Meclis Başkanı da başkan vekilleri de kendi kafalarına göre meclisi yönetemez. Bunun kuralı var, bunun iç tüzükte belirtilen şeyleri var. Özellikle e, meclise gönderilecek e, metinler, başkan adına gönderilecek metinler e, ilgili iç tüzük maddesi gereğince e, meclise gönderilir. E, eğer böyle bir madde gönderilmemişse zaten hele hele o gün özel bir gündemle toplanmış olan ve Allah e, sağlık afiyet versin Sırrı Süreyya Önder'i e, düşünerek toplanmama, konu, e, çalışmama kararı almış olan bir mecliste zaten oturum bitmişti. E, dolayısıyla böyle bir hükmün orada okutulması yok hükmündedir. Bunu tekraren söylüyorum. E, dolayısıyla önümüze bakacağız e, ve e, gerekli adımları atacağız. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.